İzmit Belediyesi Makine İkmal Bakım ve Onarım Müdürlüğü tarafından ihaleye çıkılan çay, şeker ve muhtelif malzemeler alım ihalesine ilk önce hoş geldiniz diyorum. Geçici teminatımızın süresi 16.04.2024 tarihine kadar, tekliflerin geçerlilik süresi 60 gün, işimizin süresi 8 ay. Evet, komisyonumuz hazır. EKAP'tan ihalemizi seçiyoruz. Komisyonumuzu işaretliyoruz. İhalemizi 4 firmanın doküman indirdiği, 2 firmanın da teklif verdiğini görüyoruz. Teklif veren firmalar Antalya Likya Ambalaj Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, ikinci firma Eskar Gıda Maddeleri, Pazarlama, İnşaat, Turizm, Tarım Ürünleri, Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Tekliflerini açmadan önce işimizin yaklaşık maliyetini açıyoruz. Çay, şeker ve muhtelif malzemeleri alım ihalemizin yaklaşık maliyeti 834.434 Türk Lirası. 834.434 Türk Lirası. Teklifleri açmaya başlıyoruz, indirmeye başlıyoruz. Hayırlı olsun diyoruz. Evet, teklifleri edildi. İlk firma olan Antalya Likya Ambalaj Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin teklifinden başlıyoruz. Birim fiyat teklif mektubunu ve birim fiyat teklif cetvelini indirdik. Birim fiyat teklif mektubu ve birim fiyat teklif cetveli mevcut. Antalya Likya Ambalaj Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini açıklıyorum. 1.098.689 lira 70 kuruş. 1.098.689 lira 70 kuruş. Geçici teminatına bakıyoruz. Geçici teminatın süresi 16.04.2024'e kadar süre yeterli. Miktarı 33.000 verilmiş. Uygun mudur?
Uygundur.
Verilen teklife göre süre ve miktar uygun. Yeterlilik bilgi tablosuna geçiyoruz.
Evet, yeterlilik bilgi tablosunu indirdik. Antalya Likya firmasının teklif vermeye yetkili olan kişilerin bilgileri işlenmiş. Geçici teminatın ayırt edici numarası mevcut. Eksiğimiz var mıdır?
Eksiğimiz yok.
Eksiğimiz yok. İkinci kaydedip ikinci firmamıza geçiyoruz. İkinci firma Eskar Gıda Maddeleri Pazarlama, İnşaat, Turizm, Tarım Ürünleri, Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Teklifini açıyoruz. Birim fiyat teklif mektubu ve birim fiyat teklif cetveli mevcut. Eskar Gıda Maddeleri Pazarlama, İnşaat, Turizm, Tarım Ürünleri, Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin teklifini açıklıyorum. 967.156 lira 5 kuruş. 967.156 lira 5 kuruş. Geçici teminatına bakıyoruz. Geçici teminatın süresi 16.04.2024. Süre yeterli. 30.000 verilmiş, uygun mudur?
Uygundur.
Verilen teklife göre süre ve miktar uygun. Yeterlilik bilgi tablosuna geçiyoruz. Eskar Gıda'nın teklif vermeye yetkili olan kişilerin bilgileri işlenmiş. Geçici teminatın ayırt edici numarası var. Eksimiz var mıdır?
Eksiğimiz yok.
Evet. İzmit Belediyesi Makine İkmal Bakım ve Onarım Müdürlüğü tarafından ihaleye çıkılan çay, şeker ve muhtelif malzemelerin alım ihalemizin yaklaşık maliyeti 834.434 Türk Lirasıydı. İhalemize iki firma teklif verdi. İlk teklif veren firma Antalya Likya Ambalaj Sanayi, teklifi 1.098.689 lira 70 kuruş. İkinci firma Eskar Gıda, teklifi 967.156 lira 5 kuruş. Evet, ihale komisyonumuz nihai kararını en kısa sürede verecek.